Genel olarak silindirler inşaatlarda temel malzemelerinin veya asfalt karışımı malzemelerin sıkıştırma işlemlerini yapan iş makineleridir. Bu yüzden de asıl olarak inşaat işlerinde ve yol ve baraj yapımlarında kullanılmaktadır. Silindirler yaptıkları işin özelliklerine göre iki grupta toplanmaktadır. Bir kısım silindirler sıkıştırma sistemlerine göre gruplandırılırken bir kısım silindirler hareket sistemlerine göre gruplandırılmaktadır. Etkili kullanabilmek için çalışmaya başlamadan önce operatör tarafından gerekli kontrollerinin yapılması gerekmektedir. Ayrıca önemli bir tehlikesi trafiğe açık alanlarda kullanılması gerektiği zaman çok dikkatli olmak gerekmektedir. Bu açıdan silindirlerin güvenli ve tehlike yaratmadan çalışmaları için gerekli önlemlerin alınmış olması ve düzenli kontrollerinin zamanında yapılmış olması gerekmektedir. Firmamız iş makinelerinin düzenli kontrolleri kapsamında silindirlerin periyodik kontrol ve muayenelerini ilgili yasal düzenlemelere, yerli ve yabancı kuruluşlar tarafından yayınlanan standartlara ve test yöntemlerine uygun şekilde gerçekleştirmektedir. Silindir periyodik kontrol ve muayenesi için kuruluşumuz Türsert'le çalışabilirsiniz.